Yeah. Yes money, no face no case, face to face bebek. Ama para yerde, hasımlar içeride. Senin kafan sert bir zeminde. Para cebimde, şeref yerinde, silah cebimde, kafa yerinde, kalleşler yerin dibinde, slow dilimde, namusun yerlerde. Attım ekmeği, yakaladı balık, rap ortalığı çok kalabalık. Denizde dolu çok alabalıklar, sokarlar size kafası atıklar. Dikkat edin, size çok koyarlar. Bu herifler bize çok ayarlar. Ama parayı görünce çok da azarlar, hıyar dolu çok pazarlar. Saydım parayı, verdim eline, siktim belanı, gir yerin dibine. Yaptım rapimi, işler yerinde, koydum trebi, haydi işine. Elimde var 70'lik viski, bu anılar çok çok eskiydi. Lafın tamamı dilimdeydi ancak çoğu söz çok çok eksikti. Zamanımız çok daralmış, dediler kafayı çok fıttırmış. Kezbanlar lafı çok uzatmış, kekeler kaça çizik attırmış. Lafın tamamı atar atardı, söz hakkı alan atıp sokardı. Lafı çalanlar hapis yatardı, kafayı bozanlar silah atardı. Arabayı çektim sağa, baktı kız bana boydan boya. Girdim ona ben soydan soya, vurdum elimi camlı masaya. Aldım çektim Merso'yu parka, her sesimi duyan bastı like'a. Buradan selam Jordan Mike'a, bastım gaza Honda Type'a. Selam verdim yoldan geçen amcaya, dedi aleyküm selam bas kornaya. Ben de baş başa sizse çok kaşar, doymazsınız siz boş laflara. Rapin felaket bas zurnaya, kaçtım geldim ben Konya'ya. Yaptım şarkımı, vurdum saza, buradan orası mükemmel manzara.